Ne yapıyorsun kız?
Yazdım
E ne yapayım? Gezdiriyorum bebeği.
Eylül nereye gittin lan?
Hadi gel Eylül.
Bilekliklerim nasıl?
Neymiş ya?
Hmm. Kepçeymiş bayağı. Bunlar güzel değilmiş ki. Güzel bir şey yok.
Ne? Ay çok tatlışlar. Ne?
Leyla ablam bile beğendi.
Ha.
Motor. Şuna bak. Tam motor.
Motor da. Bu motorları beğendim.
Saklama.
Neymiş bu? Atar mısın bu?
Bilmem öyle bir şeymiş.
İşte. İşte anne sen bunu bildin. Sen şurasını aslında bu takılıyordu da takılamadı.
Nasıl açılıyor?
Anne.
Nasıl açacağım ya? Bu açılmıyor ki.
Neredesin?
Bunu kapatmışlar.
Orada kız.
Kapatsınlar.
Bu ne ya? Neymiş?
O ne ya? O ne ya? Anne ben bunu biliyorum. Şöyle açıyorsun.
Neyi açıyorsun?
<laughs> Şunu tenise benzettim. Aa anne. Hoca demişti ki biz şeye geçtik. Ee, ge- geometrik şeylere geçtik de. Hoca dedi ki yalnız oyun hamuru alın dedi. Onlar da yapacağız dedi.
Bayram. Şapkan var mı?
Bayram gel şapka alalım.
Gel sana şapka alalım.
Bayram. Bayram.
Hemen bundan da bir tane köpçe aldım, bir tane araba aldım.
Şapkan var mı?
Bayram.
Bir tane al lan. Alıyorsan bir tane al.
Dondurma!
Bayram.
Hangisinden alsam?
Bayram annemin parası yok. Ya ya bunu alacaksın ya dondurma alacaksın.
Bir tanesini al.
İkisinden biri.
Bir tane ya bunu al ya bunu al. İkisini alamam. Nasıl alayım? Şunu al istiyorsan bu nasılmış? Al bakayım. Fiyatını soralım da tamam mı?
Ben dondurma alacağım.
Ama ikisi birmiş zaten herhalde bunun.
Ben dondurma alacağım.
Yo değil mi?
Dubai çikolatalı dondurma.
Sen de Dubai çikolatasını nerede biliyorsun?
Ben o bilir o bilir ben de aldım ondan.
Hadi gidelim. Senin balığı oraya.
Ben de aldım anne.
Haydi.
Anne.
Tamam hadi alın. Alın da gidelim.
Hadi.
Aldık aldık alıyoruz. Anne benim paramı aldın ama ama çantan açık.
Bayram bu kırıkmış. Bayram.
Ne?
Bayram bu kırıkmış. Gel koyalım yerine.
Ama çantan açık.
Hmm, Bundan alsak motor.
Gel bu kırıkmış.
Ya motor ya o.
Bir dur Eylül'cüm sen karışma. Motor al gel.
Motor.
Fiyatını soralım Ceyla ablamızdan.
Leyla abla.